Dua vurdu mu devirir adamı, tuttu mu kaldırır, yürütür, koşturur. Birini hiç sevdiniz mi? Sevdiğinizi ve sevdiğiniz kişiyle de harika bir şekilde evlendiğinizi düşünelim. Birbirinize sımsıkı bağlı olduğunuzu, kesinlikle ayrılmadığınızı düşünelim. Her anınızı beraber geçirdiğinizi, boş anlarınızın hiç olmadığını düşünelim. Sonra bir anda da terk edildiğinizi ve yapayalnız kaldığınızı düşünelim. Bu olaylar size çok tanıdık geliyor değil mi? Ben de sizin en yakın dostlarınızdan biri olayım. Ve o ağır geçen depresyonunuzla sizi alıp bir dertleşmeye çıkalım. Deniz kenarına gidelim ve o denizin hırçın dalgaları ruhunuzu coştursun. Zaten kimseye bir şey anlatamıyorsunuz. Çok dolmuşsunuz. Sadece bana güvenebiliyorsunuz. O nasıl biriydi kardeşim? Biraz anlatsana dediğimde siz o kişiyi bana bir gün boyunca ayrıntılı bir şekilde anlatabilirsiniz değil mi? Tabii ki anlatabilirsiniz. Çünkü seviyorsunuz. Sevdiğiniz için zaten çok iyi tanıyorsunuz. Çünkü biriyle ilişki tanımak, sevmek ve muhabbet etmek olarak gerçekleşir değil mi? Peki o sevdiğimiz kişiyi bu kadar detaylı ve ince anlattığımız kadar inandığımız Allah'ı da anlatabilir miyiz? Anlatamayız değil mi? Peki neden anlatamayacağımızı hiç düşündünüz mü? Çünkü tanımıyoruz. Tanımadığımız için de otomatik olarak sevmediğimiz ortaya çıkıyor. Onun yerine de ne yazık ki başkalarını koyduğumuz apaçık ortada. Ve şeytan bizlere yıllarca yutturduğu o oyununu her defasında aynı şekilde tekrar yutturuyor. Ama içimizdeki dertlere bir bakalım. Dertler mutluluğun olmamasıyla ortaya çıkar. Ve biz de sonsuz mutluluğun sahibine sevgimizi gösteremediğimiz için terk edilmiş olabiliriz. Abi mesela düşünsene kendi evine gidiyorsun ama benim evimin anahtarıyla girmeye çalışıyorsun. E girebilir misin? Tabii ki giremezsin. Bizlere de sonsuz sevme yeteneği verilmişken bizdeki sonsuz olan anahtarı sonlu kapıda kullanmaya çalışıyoruz. E kapı açılır mı? Anahtar kapıya göre çok büyük çünkü. Böylelikle yıllarca kapıda bekliyoruz. E biz bekledikçe dertlerimiz kat kat arttığından dolayı e sonsuz mutluluğun olmadığı yerde sonsuz derdimiz oluyor. Ve ihtiyarlıyoruz. Dua dediğimiz şey sadece dille olmaz. Hal ve hareketlerimizle de olur. Ve biz o dertlerle beraber otomatik olarak hal dilimizle de yardım istemiş oluyoruz. Ve böylelikle sonsuz derdimiz varsa sonsuz yardım istemeye başlıyoruz. Ama belki de yardım istediğimizin farkında bile değiliz. Bu sonsuz yardım çağrımızı ancak sonsuz bir zat karşılayabilecek olduğundan ondan başka gidecek yer olmadığını yavaş yavaş anlamaya başlıyoruz. Peki bu yardımı o sonsuz zat hiç duymaz mı? Yardım istenmiş, yardıma koşmaz mı? Koşar tabii. Belki de bilmeden, farkında olmadan, belki de istemeden medet ya hak çığlığı ruhunuzdan dökülüyor. Ve biz farkında olmasak bile bu çığlığımızı en çok o zat duyuyor. Ve kulumun yardımıma ihtiyacı var. Kün diyor. O anda kainat birden titriyor. Adını bile bilmediğimiz bir galaksi yörüngesini değiştiriyor. Ve böylelikle bu diğer galaksilere de yansıyor. Bu titreşimden en çok etkilenense Samanyolu galaksisi oluyor. Güneş kün emrini duyunca o gün farklı düşüyor dünyaya. Atomlar kün emrini duyunca farklı bir titreşim haline geliyorlar.
O gün yağmurlu bir hava beklenirken bir anda bulutsuz masmavi bir gökyüzü insanların karşısına çıkıyor. Lan çok heyecanlandım ya. O gün en aksi adam bile ne güzel bir gün deyip güne mutlu başlıyor. Güneşin yansıttığı o harika ılık sıcaklık adeta insanların iç dünyasına yansıyor. Sabah bir kalkıyorsunuz, her gün kavga ettiğiniz o evde çıt yok. Kahvaltı hazırlanmış ve siz masaya bekleniyorsunuz. Kün emri izin vermiyor o kavgaya. Dışarı çıkıyorsunuz, işe veya okula gitmeniz lazım. Trafikte herkes size yol veriyor. Kün emri izin vermiyor huzursuzluğa ve anlayamıyorsunuz. Arabadan inip yürümeye başlıyorsunuz. İnsanlar yanınızdan gülümseyerek geçmeye başlıyorlar. O gün güneş harika düşüyor yere. Ve o bıktığınız iş yerinizde veya okulunuzda herkes gözünüzün içine bakıyor. Bugün hiç olmadığınız kadar mutlusunuz ve anlam veremiyorsunuz. Kün emri her zaman olduğu gibi yanınızdan hiçbir şekilde ayrılmıyor. Ve akşam oluyor. İçiniz ferah bir şekilde evinize giriyorsunuz. Belki de istem dışı içinizden birden elhamdülillah çekiyorsunuz. Çok güzel oldu ya. Mutluluk tohumları içinize yeşermeye başlıyor. Çünkü kün emri sizin o içinize yağmur oluyor. Ve sonra birden nasıl oluyor bu işler anlamıyorum diyorsunuz. Ve her gün olduğu gibi telefonunuzu elinize alıyorsunuz. İnternette her zaman gezerken sayfalar sayfaları geçiyor. Ve siz nereye ulaştığınızı bilmiyorsunuz. Birden karşınıza bir video çıkıyor. Yeniden başlamam için bir sebep soyle. Ve karşınıza HAYALHANEM ekibi çıkıyor. Ve konuşmaya başlıyoruz. Şaşırıyorsunuz. Ama bilmiyorsunuz ki sizin yardımınıza yetişen o kün emri bize bu videoyu çektiriyor. Ve siz şu anda olduğu gibi içten içe gülümsüyorsunuz. Ve bilmeden ettiğiniz dua kainatı yerinden oynatıyor. Çünkü Rabbiniz sizi bir an bile bırakmıyor. Bir derdinize Cenab-ı Hak kainatı titretiyor. Bir duanız da insanları değiştiriyor. Sadece bir duanızla. Kardeşim, şu anda olmak istemediğin bir yerde olabilirsin. Çaresiz kalabilirsin. Nefes alamıyor olabilirsin. Ama umudunu kaybedemezsin. Çünkü Rabbin seni görüyor. Unutma. Bir duan kainatı yerinden oynatıyor. Korkma. Duanı kullan. Hiç beklemediğin anda çiçek açar umutlar. Dua vurdu mu devirir adamı. Tuttu mu kaldırır, yürütür, koşturur ama asla durdurmaz. Çareyi başka yerlerde arama ve elini bol tut ki duan eksik olmasın. Selametle.
Bu video birilerinin paylaşmasıyla sizlere ulaştı. Daha fazla insana ulaşabilmesi için siz de paylaşın. Sebep olan yapan gibidir.